Selamlar herkese. Bu video ile beraber sizlere seviyeniz ne olursa olsun uygulayabileceğiniz, benim de kendi mağazalarımı kurarken kullandığım bir cheat code diyebileceğim ürün bulma yöntemini bir eğitim serisi olarak size anlatacağım. Böylelikle eğer siz de e-ticaret yapmak istiyorsanız ama kafanızda ne satacağım sorusu oluşuyorsa bu soruya çok kolay bir şekilde cevap bulabileceksiniz. Arkadaşlar, bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşan ve e-ticaret yapmak isteyen birçok kişi genellikle şu soruyla geliyorlar. Ya biz de e-ticaret yapmak istiyoruz, biz de bu işten para kazanmak istiyoruz ama ne satacağımızı bilmiyoruz, ne önerirsin? Şimdi bana özellikle başlangıç seviyesindeki kişilerden gelen sorular buna benzer aşırı derecede genel sorular oluyor. Bunun nedenini de kesinlikle anlayabiliyorum. Konuya hakim olmadıkları için ve bu işle alakalı detaylı düşünme, soru sorma yetileri henüz gelişmediği için bana bu şekilde genel sorularla gelebiliyorlar. Ama ben size bu videoyla başlayarak ürün bulma konusuyla alakalı birden fazla içerik oluşturup sizin soramadığınız, düşünemediğiniz detayları dahi size anlatıyor olacağım. Ve zaman içerisinde paylaştığım bu videolardan bir playlist oluşturup YouTube kanalımda eğitim videoları serisi olarak kalmasını sağlayacağım. Konu dışı yeri gelmişken çok kısa bir şey paylaşayım. Ben bu eğitim videoları çalışmasını uzun zamandır yapmak istiyordum. Bu videoyla ürün bulma konusundan başlamış olduk. Ama ben bu işin içerisindeki reklamlar, içerikler, pazarlama yöntemleri ve benzeri tüm aşamalardaki konuları sizlere eğitim videoları olarak parti parti çekip ücretsiz olarak yayınlayacağım. Biliyorum online işlerle alakalı eğitim konusu fazlaca sömürüldü. Her geçen gün bir başka umut taciri sizleri yapmadıkları ya da beceremedikleri işlerle alakalı eğitimlerini satma amacıyla kandırıyorlar. Ben çok ciddi anlamda bu konuyla alakalı merkezsiz, kendi kendini geliştiren ve büyüten bir ekosistem kurmak ve bunun da Türkiye'de öncüsü olmak istiyorum. Benim paylaştığım videoların tamamen amacı da bu ve bununla alakalı da elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Ben videolarımı yayınlamaya başladığımdan beri hem bana gelen sorulardan hem de her bu konuyu anlatanlara istinaden oluşan genel yargıdan dolayı adımın amacı sadece eğitim satanlarla anılmasından korktuğum için bu kısa açıklamayı sırada paylaştığım video bu olduğu için bunun içerisinde yapmak zorundaydım. Ama bunu da aradan çıkarmış olduk. Asıl konumuza şimdi detaylıca girebiliriz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Satacak ürün bulma konusu ya çok komplike bir hale ya da çok basite indirgenebiliyor. Ama bu adım ne çok komplikedir ne de üstünkörü ilgilenebilecek bir konudur. Şimdi siz bu videoda anlattıklarımla da benim her zaman için yapmaya çalıştığım şeyi çok değil akıllıca çalışma olduğunu bir kez daha göreceksiniz. Ve bir şey daha yanlış anlaşılmasını istiyorum. Bu seride ya da herhangi bir eğitim serisi içerisinde anlatacaklarım sadece başlangıç seviyesindeki kişilerin değil, benim bulunduğum ileri seviyedeki kişilerin dahi kullanabileceği yöntemler olacaktır. Ben anlattığım konularda her seviyeye hitap etmeye çalıştığım için olabildiğince detaylı açıklamaya çalışacağım. Bu yüzden de bu konuyu tek bir videoda değil, başlıkları uzun ya da kısa ayrı ayrı videolara bölerek bir seri haline getireceğim. Ve benim her zaman bir çalışmaya başlarken yaptığım gibi öncelikle üstünde çalışacağımız konuyla alakalı mindsetimizi, yani düşünce yapımızı doğru oturtmayla mitleri, varsayımları, yanlış bilinen doğruları ortadan kaldırmaya çalışacağım ve temelimizi doğru kurduktan sonra ilerleyeceğim. Şimdi ilk yapılan yanlış davranış ya da düşünce biçimi şu: herkesin sattığı popüler olan ürünleri büyük pazarlarda satılmak istenmesi durumu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Eğer az çok dropshipping, e-ticaret konularına hakimseniz, araştırma yaptıysanız ya da bu konu hakkında en azından bir fikriniz varsa şu kanıyı illaki siz de daha önce fark etmişsinizdir. Yeni bir ürün bulunduğunda özellikle büyük marketlere, büyük pazarlara giriş yapılmak istenir. İşte Amerika gibi, İngiltere gibi, Almanya gibi pazarlarda satışlar yapılmak istenir. Bunun arkasındaki neden de bu pazarların daha büyük olmasından dolayı buralarda daha büyük kitlelere hitap ederek satış yapılabileceği ve daha fazla para kazanabileceğinin düşünülmesidir. Kaldı ki aslında bu yanlış bir teori de değildir. Ama bununla alakalı da şöyle bir durum var. Büyük pazarlarda arz ve talep arasında bir korelasyon vardır. Yani talebin çok olduğu pazarda genelde arz da çok olur. Bu da demek oluyor ki sizin iş yapmaya çalıştığınız pazarda rekabet daha büyük oluyor ve bu şartlarda hem başarılı olmak zorlaşıyor hem de pasta olabildiğince çok fazla dilime bölünmüş oluyor. Yani başarılı olsanız dahi sonuçlar sizi tatmin edecek seviyede kalmayabiliyor. İkinci yanlış düşünce de herkesin yaptığını yaparak başarılı olunabileceğinin düşünülmesi. Arkadaşlar bununla alakalı da daha önceki videolarda bir şey söylemiştim. Herkesin yaptığını yaparak, herkesin bildiğini bilerek o asıl nihai hepimizin ulaşmak istediği büyük başarılara ulaşamazsınız. Peki bu söylediğimin bu konuyla ne alakası var? Şimdi siz özellikle başlangıçta yeterli bilgi ve deneyime sahip değilseniz, işte markalama nedir bilmiyorsanız, ücretli reklamlara hakim değilseniz, sosyal medya pazarlaması nedir bilmiyorsanız gibi gibi herhangi dijital pazarlamayla alakalı konularda eksikliğiniz var ise herkesin yaptığını yapmaya çalışmak sizin için büyük bir sorun olur. Ve aslında birçok kişinin fark edemediği ama başarısız olmalarının nedeni de budur. Yani birçok kişi talep çok diye bu büyük pazarlara girmeye çalışıyor. Herkesin yaptıklarını yaparak rekabet edebileceklerini düşünüyor. Ama işte pazarlama konusunda, reklam konusunda, içerik konusunda vesaire bir fark yaratamadıkları için sonuç alamıyorlar, başarısız oluyorlar ve para kaybediyorlar. Ve o diğer mağazaların satıp da başarılı olduğu ürünlerde bu kişiler başarısız olunca da bu noktada karalamalar ya da varsayımlar ortaya atılmaya başlanıyor. İşte bunun üzerine deniyor ki dropshipping yöntemi çalışmıyor, e-ticaretten zaten para kazanılmaz, işte reklamlar çok pahalı, bu ürün doyuma ulaştı gibi bir sürü söylem ortaya çıkıyor. Ama bu durumu şimdi söylediğim gibi değerlendirirseniz aslında bu sonucun tamamen kişilerin bilgi ve deneyim eksikliklerinden Rekabet etme becerilerinin yeterli olmamasından ve bunlarla birlikte de muhtemelen rekabet edebilecek kaynaklarının da yeterli olmamasından dolayı olduğunu eminim siz de görebileceksinizdir. Ve maalesef bu düşünce de online işlerde nasıl gelişti biliyor musunuz arkadaşlar? Herkes birçok farklı konuda eğitim satmaya çalıştıkları için insanları kopyala yapıştır tekniklerle başarılı olabileceklerine inandırdılar ve maalesef de bu kişileri dinleyen birçok kişi de bu duruma inandı. Ama bir kere daha söylüyorum. Asla herkesin yaptığını yaparak, herkesin bildiğini bilerek büyük başarılara ulaşamazsınız. Evet, belki mediocre yani vasat ortalama sonuçlar alabilirsiniz ama maksimum gidebileceğiniz yer orası olacaktır. Ve yine evet, yaptığımız çalışmalarda takip etmemiz gereken prensipler olabilir ve olmalıdır da. Ama eğer büyük başarılar elde etmek istiyorsak mutlaka bu prensipleri çok iyi anlayıp sürekli üstüne koymaya çalışmalıyız ve bizim işimizin eşsiz yönleri olmalıdır. Çok kısa bir örnek vereceğim bununla alakalı. Arkadaşlar, bundan çok uzun yıllar önce değil bir marka çıktı. Adı Gymshark. Belki siz de duymuşsunuzdur. Bu marka da aynı sizin benim gibi bir kişi tarafından dropshipping yaparak başladı. Ve Nike gibi, Puma gibi, Adidas gibi herkesin bildiği o büyük markaların olduğu pazarlara rekabet edip onların sattığı ürünleri sattı. Ve arkadaşlar bu marka şu an 1,5 milyar dolar değerinde. Dropshipping'den başlayarak 1,5 milyar dolar değere gelen bir markadan bahsediyoruz. Düşünsenize, sizce bu markanın kurucusu ya işte zaten Nike vardı, Adidas vardı, onlar bu ürünleri satıyordu, onlarla rekabet edilmez ya da bu ürünler doyuma ulaşmıştır diye düşünmüş olabilirler mi? Sizce gerçekten bu büyük markaların yaptıklarını kopyalayarak başarıya ulaşmış olabilirler mi? Tabii ki de hayır. Ama pazarda fark yaratabildikleri için ve attıkları adımlar doğru olunca o çok bilinen markalarla dahi rekabet edebilir seviyeye gelmiş ve bugün milyar dolar değerinde bir şirket olmuştur. Şimdi bunu düşündüğünüzde herkesin bildiğini bilerek, herkesin yaptığını yaparak, hep kopyala yapıştır teknikler arayarak başarılı olabileceğinizi düşünüyor musunuz? Umarım artık düşünmüyorsunuzdur. Arkadaşlar, konumuz ürün bulmak ama ben bu serinin ilk videosunda size öncelikle bu konuyla alakalı düşünce yapınızı doğru şekillendirmenizi sağlayacak şeyler anlatmak istedim. Çünkü eğer ben de bu videoda hemen işte şu uygulamayı açın, şunu şunu yapın deseydim siz yine benim anlattıklarımı da kopyala yapıştır şeklinde uygulamaya çalışacaktınız. Ama ben önce sizin düşünce yapınızı geliştirmek istiyorum ki sizi limitleyen her şeyden önce bir kurtulun ve sonra benim anlattıklarımın sizin öğreneceğiniz prensiplerin üzerine koyabilin. Ben bu konuyla alakalı ilk videoyu burada bitireceğim. Ürün bulma serisindeki paylaşacağım ikinci videoda da size yine yanıltan, doğru bilinen birkaç yanlıştan bahsedeceğim. Ayrıca bu konu hakkında ve paylaşacağım diğer tüm videoları YouTube'da paylaştığım için zaman içerisinde paylaşıyorum. Ama YouTube'da yayınlanmadan önce haberdar olmak isterseniz de Discord grubumuza üye olabilirsiniz. Ve bana sorularınız olursa yorumlarda ya da bana diğer sosyal medya hesaplarından ulaşarak sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.